Arife, ne haber? İyi akşamlar.
İyi ya, ne olsun.
Merhaba, ben Nazlı.
Arife.
Memnun oldum.
Arife burası ne güzel ya, böyle ışıl ışıl çiçekler falan çok güzel olmuş değil mi?
Hüsnü, yorulduğuna değdi ha? He. Maşallah kızı sağlam yere gelin edisiniz. Sırtınız yere gelmez. E artık dükkanda sahibine teslim edersiniz ha Hüsnü.
Ne?
Kendi ağzından demedin mi? Dükkan yadigarınmış hani.
Sevgili misafirler, iyi akşamlar. Buraya mutluluğumuzu paylaşmak için geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Ancak maalesef nişan olmayacak. Ceylan ve ben geç olmadan bir karara vardık. Sizi üzdüğümüz için hepinizden çok özür dileriz. İyi akşamlar.
Ceylan?
Gidelim.
Nereye?
Bilmiyorum. Gidelim.